Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte şunlardan yiyeceğiz. Bir de bunları buna batırıp yiyeceğiz. Abimle birlikte. Abi gel.
Oo!
Birisi abimin, birisi benim. Al abiş.
My God. Benim sakızım da var.
Sakızı da var abim.
Benim sakızım da var.
Benim yok, garibim ben.
Sakızım da var kıskanın.
Bunu açacağım.
Sakızım da var benim.
Aa, bunu kır.
Evet arkadaşlar, bu patlayan şeker, bunu kırıyoruz. Al al.
Aa, bak.
Osmanlı tokadı attıktan sonra arkadaşlar.
Açıyorum bir dakika. Bu dil boyayan şeker arkadaşlar, adı
Dil boyamıyor. Yalancı.
Pixi Pops.
Yalan söyleme.
Dil boyuyor. Bunu şeyle de deneyebilirsiniz. Neydi o? Sulara katıyoruz, içiyoruz ya. Neydi o? Gülen yüzü var şurada. Abi yarın okul yok ki. Havası bozulmuş. Abi.
Şimdi açma benimkini.
Al.
Alın size.
Aa.
Alın arkadaşlar, evet ilk ısırıkları abim.
Gülen yüz.
Lan bu niye mavi?
Ha?
Lan bir de bu kırılmamış.
Ver abi, ben kıracağım.
Kır bunları. Arkadaşlar cimri YouTuber. Kırdığı şeye baksanıza. Bir mal böyle olabilir. Tamam ya, aç aç.
Dur.
Şimdi tamam artık.
Kırılmadı.
Nasıl kırılmadı? Kıramıyorsun.
Kıramıyorum.
Kıramıyormuş.
İlk ben bandırıyorum.
Hayır. Her zaman abiler. Hayır. Bandırma.
Oğlum bandıramıyorum ki.
Ağzım patlıyor. Aa.
Şundan yiyeceğim. Küçük bir parçadan. Şunun üstüne koyuyorum.
Cemre puanlasana bir şey de.
Abi
Puanla bir şey yapsana ama.
bu patlamıyor arkadaşlar.
Patlamayan şeker aldık da ondan.
Patlayan şeker diyordu burada.
Patlayan şeker yazmıyordu, sildim. Alo. Oğlum ya arıyorum arıyorum açmıyor.
Patlamıyor arkadaşlar.
Alo. Alo. Beni göster abi. Bakın arkadaşlar, arkadaşımı arıyorum. Siz bakmayın. Alo. Allah Allah, açmıyor bu ya. Alo.
Abi bu değil. Bu patlıyor.
Cem mal mısın? Cem mal mal dilini gösterme. <laughs> Lan cevap vermedi. Öldüreceğim bunu. Çok kızdım. Sakızım da var öyle. Bekle oğlum, benim sakızım da yok mu?
Yok. Vallahi.
Bekleyin arkadaşlar, saçıma bunun adı neydi, sakız? Ekşi yüz.
Ekşi
Ama ekşi değil. <laughs>
gibi yüreğimde derman yok. Tadı çok güzel. Arkadaşlar.